İnsanın tuhaf bir huyu var. Kendinden aşağıda gördüklerine acır, onları zavallı görür. Allah'ın onlara haksızlık ettiğini düşünür. Allah neden yardım etmiyor, neden el uzatmıyor der. Kendinden yukarıda gördüklerine gelince onları da kibirli, zalim, nankör diye damgalar. Allah neden bunlara bir şey yapmıyor der ve fark etmeden Allah'ı yargılamaya başlar. Adalet terazisini eline alır. Dar bakışlarıyla hüküm dağıtır. İmtihan için gönderildiği bu dünyada Rabbinin adaletine not vermeye kalkar. Ama unuttuğu bir şey vardır. Kendisi de bir başkasının gözünde ya bir zalimdir ya da haline acınan bir zavallı. Yani ilahi adaleti sorguladığı noktada aslında kendisine de müdahale edilmemiştir. Ama bunu fark etmez. Çünkü insan kendini merkeze koyduğunda, teraziyi eline aldığında ne hakikati görebilir ne de Rabbinin adaletini ve merhametini anlayabilir. Belki de mesele şudur. Biz kendi hayatımızdaki harekete geç uyarılarını duymadığımız ve uymadığımız için başkasının hayatındaki göremediğimiz şeyleri Allah'ın adaletsizliği sanıyoruz. Oysa Allah bizimle de onunla da yakından ilgilidir. Kendi hayatımıza dikkatle baktığımızda, yaptıklarımızla yaşadıklarımız arasında ince ama derin bir bağ olduğunu fark ederiz. Ama biz kendimizi merkeze koymaya devam ettiğimiz sürece bütün teraziler yanlış tartar. Çünkü adalet kendi gözümüzle değil, hakikatin gözünden bakıldığında yerli yerine oturur.